Birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Mega paketim var. Ben şunu hemen iki tane yapıp geliyorum. Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Mega paketlerimiz var. Hemen açalım. Boğa %30 taraftar. Uçan kanat. Gözcü artı 2 hız. Kör dövüşçü artı 2 boyut. Ağaç adam artı 2 hız. Mistik panda artı 2 şut iyi. Ruhani avcı artı 2 hız. Ağaç adam artı 5 şut. Şaman artı %20 DP. Ağaç adam %15 altın. Büyük şef 20 adet. Payıs 16 adet. Sihirdar 54 adet. Evet, sihirdar büyük ihtimalle ikinci seviye yapabileceğiz. Zaten benim de altınım var. 400 bin, 5, 450 bin galiba. Evet. Büyük şefi tamamlarız ya inşallah bugün. Aynen, tamamladık sihirdarı. Hatta bayağı da kat kalıyor geriye. 30 falan, 30 40. Aynen, 40 kalıyor. Evet, diğer mega paketimizi açacağız arkadaşlar. Videomuza da like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Denizler Kralı artı 2 zıplama. Agresif golcü artı 2 şut. Gölcü tavşan artı 2 şut. Siyah inci artı 2 hız. Mavi ejder %10 DP. Sihirli forvet artı 2 boyut. Bayego %5 altın verdi. El Turco %15 altın. Fantastic Kaya artı 5 hız. Denize Kral 12 adet. Büyük Şef 18 adet. 44 tane sihirdar. 16 tane de yıkım lordu arkadaşlar. Bugün bir şey tamamlayamadık galiba zannedersem. Büyük şefi tamamladık mı acaba? Keşke tamamlasak. Tamamladık mı ya? Evet arkadaşlar, büyük şefi de tamamladık. Bundan sonra büyük şeflere de maçlar yapacağız. Hatta bunun videosu da gelir, büyük şefle maç yaptım diye. 150. Yıkım lordunu keşke tamamlayabilsek de. Evet arkadaşlar. 428 bin taraftar oldum. 453 bin altınım var. Neye tıkladık? Aynen, buraya Emir'de oyunda da. Takım kutusu falan var. Mega paketten. Aynen. Aynen arkadaşlar, burada iki kat puan falan var. Oo. Üçüncüyüz arkadaşlar. Aslında geçebiliriz ya, aynen. Bu bence bu sefer alırız ya bir şey inşallah. Ben bunu zaten kasarım. Hiç merak etmeyin. Teklifler aslında 10 elmasa veriyordu ya, o var mı acaba? Onu aradım da bulamadım ya. 4 saatlik sınırsız biletimiz var.
Ben buradan 3 kat olmazsa şey alırım, puan alabilirim. Aynen puan alırım, kasarım. Etkinlik de başlamış. Ne? Altın yağmuru. Aslında bana da çok altın lazım ya şu an. Gerçekten. Ne kadar veriyor en son? Bakamadık. 15.000 en son. 65.000 altın veriyor arkadaşlar. Da 74.000. Aslında bundan bir şeyler alır mıyız ya? Aynen ben bunu yaparım ya arkadaşlar. Bir 100-150 maç yaparım. Buradan bir şeyler alırız. Aynen. Elimizden geleni yaparız. Günlük görevlerimizde bir video izle 5 zümrüt demiş. 3 kat puan takviyesi kullan demiş. 2 nadir paket falan filan. Hangi etkinlik sona ermiş? Tüh be. 5000 daha taraftar yapsaydık efsane bir paket açardık. Aa, 200.000 altın çok gerekli ya. Altın hücum var. Karakterlere girelim arkadaşlar. Büyük şefle maç da yaparız. Buna şapka takarız. Bunu takarız, olmazsa başka şapkamız da zaten var mı? He, bu varmış. 86 güç. Bu mu iyi? Şu mu acaba? 86.8. 8 boyut varmış. Şu iyi, çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Şu özellikle. Şu da güzel, şu da güzel. Biz şu kediyi alalım. Vahşi kutupmuş, şapkasıymış. Bunlar bir maç yapalım arkadaşlar. Maç yapalım. Özlemişiz ya. Ben dünden beri oyuna da girmiyorum zaten. Yok girdim ya herhalde. Tam hatırlamıyorum. Ha bugün girmedim aynen. Bugün 6.30'a kadar oyuna hiç girmedim. Clash of Clans'a da girmedim. Arkadaşlar bu arada yarın Clash of Clans videosu gelecek.
Galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Kaçırmayın onu da.
Bakalım kim önce davranacak? Yine alt tarafa doğru vurdu. İlk gol çok hızlı geldi.
Aa, içimden gitti yine. İnternet bağlantısı düzelmediği için arkadaşlar.
Havadan vurdu.
Yine hep aynı zaten.
Kafa vuruşu geldi. Harika bir maç çıkarıyor. Gol! Vurdu ve gol!
Bu arada arkadaşlar sanki güncelleme gelmişti.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Aynen şeyler açılmış. Aa, onu da göstereyim. Durun bir dakika. Ben şu maçı yapayım hemen.
Kalesini gole kapadı. Şanssız direkten sekiyor.
Abi.
Maç şimdi 3-2. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Oradan golü var.
Hadi maç bizde.
Sahada gol basmaya başladı. İyi bir vuruş gelmedi. İyi vurdu.
Hayır hayır. Tamam çok iyi.
Rakibi yerden bu golü adeta Rakibine hediye etti.
Hadi be.
Üstten gol peşinde.
Yenildik mi ya? Yenildik herhalde.
Direkten döndü.
Daha 6 gücü var ya rakibin.
Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor.
Abi yenildik.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara sakladı.
O içimden gitti ya, orada ben koptum zaten.
Gol, gol, gol.
Büyük ihtimalle yenildik ama elimizden geleni yine yapalım.
Maçı yarıladık. İşte bu kadar. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bir gol geldi.
5-4.
Gol geldi. Beraberlik golü her an gelebilir. Golü üstten arıyor. Harika bir maç çıkarıyor. Harika kurtardı.
Hadi.
Maçta son düzlüğe girildi.
Hadi.
Yerden yuvarladı.
Hadi hadi hadi.
Acaba oyuncular ağları deldi.
5-5.
Güzel bir kafa vuruşu.
Bu maç bizde mi arkadaşlar? Değil tabii ki de.
Top ağlarla hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Büyük kafa.
Abi ya içimden gitti ya.
Gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ya abi şu içimden gitti.
Bu kez kafayla gol geldi.
Arkadaşlar oynayasım gelmiyor ya.
Maç bitmek üzere.
Vallahi.
Vurdu ve gol.
Şu içimden gitmesi olay zaten.
Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu.
Yani çok kötü etkiliyor ya.
Maç bitmek üzere.
Clash of Clans videosu çekeceğim yarın.
Golü üstten arıyor. Hakem maçı bitirdi.
Onda bu kadar donma olmuyor zaten de kasma olmuyor. Hemen geçelim. Yenildik ya. Bizim menajer gitmiş herhalde. Aynen. Yapacak da bir şey yok. Yarına kadar gelir herhalde. Zaten şey gelmiyor ki. Şu yeşil para şey gelmiyor hiç. Etkinlik falan hiç gelmiyor. Yani kasamıyorum ki ben. Onu kasamıyorum zaten. Ödülümüz de alınmış bunda. Aynen. Geri düştük ya. Neyse olsun arkadaşlar. Bugün ne yapalım, başka yapacak bir şey var mı? Çok maça gires. Ah, maçın oyuncusunu gösterecektim ha. Aynen. Arkadaşlar buraya 2-3 gelmiş. Büyük ihtimalle para tuzağı alır. Zaten başka şey. 1 milyon zümrüt kazanma fırsatı demiş ikinci adımdan itibaren. Verir miyim? Vermem ya. Siz de vermeyin bence. Siz bilirsiniz de yine. Seviye 6 yıkım lordu kazanma şansı. Verir mi acaba aslında? Biz normaline girelim ya. Param olsa belki verirdim yine de tam bilmiyorum da. Kesin kırmızı gelecek. Bakın. Hayret. 5 ilk 5'te gelir. 437 altın. 3'ü seçelim. Kazı kazan. 2 bilet. 3'te gelmez ya bu sefer. 654 altın. 1'e gidelim mi? Gittik. 3 elmas.
Ya abi. Ben şunu hemen izleyip geliyorum. Geldim arkadaşlar, buradayım. 3 elmas aldık. Hadi bir. Mega paket niye gelmiyor abi ya? Kesin kırmızı bak. Biliyorum ya. Bak. Bak. Abi. Biliyorum ya bu işi. Geleceğini aklıma gelmişti zaten. Günlük görevler. Bu var. 428 bin zaten. Ben bunu yine kasarım arkadaşlar, ne kadar yapabilirsem. Ne kadar yapabiliriz ki? Burada ikinci sıraya değil, üçüncü sıraya geçsem yeter. 800 yaparım ya ben bugün. Aynen, bunu 800 yaparım sonra. Aynen. Arkadaşlar, Clash of Clans'ı da çok iyi bir köyüm oldu şu an. Çok iyi bir köy var. Onu da yarınki videoda izlersiniz. Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız başka bir şey yok. Aynen, şöyle bir daha bakayım. Sihirdarı yükseltebilir miyiz ya? 330 bin altı. Yükselteyim mi? Hadi. Mistik Pandamız 2 seviye oldu arkadaşlar. Yeteneğini de ekledim. Artık şut. Arkadaşlar. Şöyle şunları da satalım hemen. Şu büyük şefin tabi artı 5 hızı dursun. Bize gerek. 2x. Aa, Sihirdar'ın %60 taraftarı varmış. Keşke bassaydım onu. Hadi be, ben bilmiyordum hiç. Keşke onu bassaydım. Abi hiç aklıma gelmedi ya. Zombi Samuray'ın artı 5 şutu duruyor zaten. Ne yaptık ya biz? Bunları satıyorduk. Şöyle şunu da. Burada da 3 tane zaten şey var. Sihirdar. Bu var. Bu var. Şunu satalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.